İlk başta şey yapalım. Tragus yapalım.
Yapın kafanızı.
Evet arkadaşlar, isim neydi bu arada?
Ben Enes.
Enes.
Özgür.
Özgür. Evet, sana bir işlem yapacağız mı?
Yok.
Yok. Bugün Enes Bey'e biraz fazla piercing yapacağız diyelim. Uzan bakalım mı?
Gözüm
Yaslan böyle.
Aa.
Yaslan şöyle geriye doğru. İlk başta tragusunu yapacağım Enes.
Tamam.
Çeneni şöyle aşağı doğru. Enes yaş kaç?
17. 15 yaşından beri bir şeyler yapıyorum.
Hayırlısı be ya. Memleket neresi?
Giresun.
Giresun. Enes küçükken kaç yaşındaydın sen? He?
Nasıl bir soru?
Bu mu? <laughs> İşte böyle beyin yakan bir soru.
Aha. Acıdı galiba. Hafif.
Ateistler bile bu sorunun cevabını bilmiyor.
Enes, şu anda çektim ve bitti. Sadece dibini temizleyeceğim. Tamam mı?
Hı.
Topunu takıyorum. Şimdi dibini de temizleyeyim. Öyle korkulacak bir şey var mıymış?
Yok.
Yani dayanılacak. Yani ister istemez bir acı oluyordur ama hani sonuçta dayanılıyor.
Ha, dilini dudağını yakıyor.
Ben ilk için demiyordum zaten ya. 2 ve 3. İlk defa birden fazla yapacağım için.
Ha. Ya şimdi şey olsaydı, birbirlerine yakın olsaydı, mesela Rock'ta istedin ya, Rock'a yok dedim. Çünkü Konku olacak, Helix olacak.
Hı hı.
Buradan hepsi birbirine baskı yapar diye istemedim.
Anladım.
Evet arkadaşlar, ilk delimimizin sonuna geldik. Şimdi ikinci ve üçüncü delimlere geçeceğiz. Videoları ayrı ayrı paylaşacağım için şimdilik bunu kapatıyoruz. Hoşça kalın.